Herkese merhaba, benim adım Sercan. CoinTürk TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Binance eğitim setimizin 12. videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne öğreneceğiz? Bugün elimizde bulunan düşük miktarlı yani küsürlü miktarları nasıl BNB coin'e çevirebiliriz? Onları göstermeye çalışacağım size. Tabi bu çevirme işlemi bulunduğumuz borsaya göre değişiyor. Öncelikle onu söylemekte fayda var. Biz şu an Binance borsasında işlem yapacağımız için ve BNB coin'de Binance borsasının bir coin'i olduğu için biz elimizde bulunan coin'leri yani küsürlü miktarları ona çevirmemize izin veriyor. Ama siz bir Gate borsasında işlem yapıyorsanız bilirsiniz ki Gate borsasında kendine ait bir Gate coin'i var. Siz de ister istemez orada küsürlü miktarda coin'leriniz olduğu zaman Gate coin'e çevirmenize izin veriyor. Yani ben gidip de buradaki düşük miktarlı şeyleri BTC'ye çeviremeyeceğim. O yüzden bu işlemler nasıl gerçekleştirilir onu göstermek için sizlere hemen Binance borsası uygulamayı açmaya davet ediyorum ve hemen sağ alt taraftaki cüzdan kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Cüzdanımıza geldiğimiz zaman hemen spot kısmından hatırlarsanız özetimizi görüyoruz. Yani elimizde hangi coinler varmış yokmuş onları görüyoruz. Mesela benim elimde Luna varmış. 5.51 centlik bir Luna varmış elimde ve aşağıda da diğer coinleri görüyorsunuz. BUSD, USDT, BNB, ZEC, REF. Bunlar mesela referansımla kayıt olan kişilerin yapmış olduğu işlemler sonucunda bana gelen komisyon oranları ve burada da gördüğünüz gibi çok küsürlü miktarlarda kalmış ve bunlar birikiyor. Peki ben bunları bu şekilde tutmak istemiyorum. Nasıl dönüştüreceğim diyorum. Hemen arkadaşlar şurada yatırma, çekme, transfer menüsünün altında düşük bakiyeleri BNB'ye dönüştür kısmı var. Tıklıyoruz abi buraya. Karşımıza bütün coinler çıkıyor. Şimdi şurada ince bir nokta var arkadaşlar. Hemen bunları aşağıda tümünü seç deyip arkadaşlar dönüştür demeyin. Çünkü tümünü seç dediğiniz zaman burada gördüğünüz gibi elimdeki Luna'yı da çeviriyor. Yani diğer küsürlü miktarlar dışında elimdeki Luna'yı da çeviriyor. Luna hatırlarsanız elimde 5 dolarlık bir miktar vardı. Tamam, şu an benim işime yarar mı Luna? Yaramaz. Çünkü niye? 10 doların üstünde olmadığı için ben onu ne satarım ne de başka bir şey yapabilirim şu an. Ama ben Luna'yı da çevirmek istiyorum diyelim. Çünkü 0.017 küsürlerde elimdeki miktar olarak onu gösteriyor şu an. BNB'ye yani şuradaki BNB değerine yaklaşık olarak değerini gösterdiği için BNB'ye değerini gösteriyor açıkçası. Burada ne yapacağız? Bu işlemi yapmadan arkadaşlar öncelikle dediğim gibi elimdeki coinleri kontrol etmekte fayda var. O yüzden BUSD'yi çevirmek istiyorum, doğru. REF'i çevirmek istiyorum, doğru. USDT'yi çevirmek istiyorum, doğru. ZEC'i çevirmek istiyorum, doğru. Luna'yı da çevirelim, onu da seçiyorum. Hepsinin kontrolünü yaptıktan sonra yani çok büyük bir param var mı yok mu bakıyorum. Aa, mesela şey olabiliyor. USDT elinde tutuyorsunuz. İşte 15-20 dolardır. Çevir dersiniz. Onu gider BNB'ye çevirir. Yazık olur mu? Yalanaya çevirmek gerek yok. O yüzden kontrol etmemizde fayda var. Hepsini seçtikten sonra aşağıda tümü yazan yerin altında ben bu coinleri çevirirsem yaklaşık olarak 0.021 BNB'lik bir dönüşüm gerçekleşecekmiş ve seçtiğim coin miktarı da 5 olarak gösteriyor. Dönüştür kısmına tıklarsınız arkadaşlar. Tekrardan bir özet gösteriyor ve bu işlemi yaparken de arkadaşlar gördüğünüz gibi %2 oranında bir komisyon alıyor. Burada da Miktarını gösteriyor. Onayla diyorsunuz gözünüz kesiyorsa. Onayla dedikten sonra cüzdanınıza tekrar dönüyorsunuz. Gördüğünüz gibi elimizdeki BNB miktarı miktar olarak gösteriyor ve dolar olarak karşılığı da hepsinin toplamı 7.23'e denk gelmiş durumda. Bu şekilde arkadaşlar elinizde bulunan düşük miktarlı coinleri çevirisini yapabilirsiniz. Umarım video işinize yaramıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.